Uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba.
Merhaba.
Biz bugün arkadaşlarımıza, sevdiğimiz insanlara güzel bir yılbaşı sürprizi yapmak istedik. Geçen sene de benzerini hazırlamıştık. Bu ikinci geleneksel Oksay ailesi yılbaşı paketi videomuz.
Aynen. Aynen. <laughs> Geçen sene daha minikti.
<laughs> Video ilk.
Sadece içinde Gökü'nün cookie'leri, işte bir adet çorap, bir adet baston şeker. Onlar vardı.
Evet, daha basit. Çünkü insanlarla görüşüyorduk.
Bir de not kağıdı vardı.
O dönemlerde insanlarla görüşebiliyorduk.
Evet.
Yaklaşık 6-7 aydır, belki daha fazla kimseleri görmediğimiz için dedik ki biraz daha güzel, dolu dolu bir paket hazırlayalım.
Şimdi paketlerde neler olacak? Öncelikle bu market alışverişleri yaparken biz bez çanta çok kullanıyoruz. O yüzden sevgili anneciğime bez çanta yaptırdım. Onlar da burada. Aslında herkese şekil şekil yaptırdım. Böyle. Böyle.
Farklı farklı yaklaşık 25 tane farklı farklı bez çantamız var.
Kaç tane var? Evet, bunları hazırlarken göstereceğim zaten. Sevgili arkadaşımız Mert Şanlı'dan olmazsa olmaz maskeler.
2020'ye maskeyle veda etmek istiyoruz.
İnşallah.
2021'de maskelere de veda etmek <laughs> istiyoruz.
Ama gene de biz bunları koyuyoruz.
Arkadaşlarımıza.
Evet.
Mert'e koymayacağız ama. Mert kazana düştü.
Evet. Sonra geleneksel Gökçe'nin cookie'leri. Bak Tugicim, seni çekmişim.
Sonra yeni yıla tatlı bir başlangıç yapabilmek için herkese birer Nutella.
Şapka da ekledim onlara. Yılbaşı gecesinin olmazsa olmazı popcornlar. Bir dolu kafa. <laughs> Ne? Bir dolu.
Bir kazan dolusu <laughs> patlamış mısır.
Bir kazan dolusu mısır. Şey gibi oldu, çekiliş gibi oldu.
Zaten bunları alırken çok zorlandım arkadaşlar. 10 paket patlamış mısır. Polis çevirse diyecek ki nereye sen akşam parti mi veriyorsun diye çevirecek beni yani.
Kendi açımızdan bir parti.
Ama atlattık bir şekilde.
Kız kankilerim, hepinize birer kırmızı kilot.
Yeni yıl kilodu.
Tabii olmazsa olmaz kolonyalar. Ay, ilkokul yıllarım aklıma geldi.
Neden?
Şans bileklikleri.
Yılbaşı çekilişi için mi?
Hayır, şans bileklikleri takardık hep. İşte aşk, umut, şans, para, arkadaş, özgürlük. Hepsinden takardık ama umuyoruz 2021 bunların hepsini getirecek bize.
Şans bilekliklerimiz.
Bir de
Herkese kendimiz tasarladığımız bu yılbaşı kartlarını hazırladık. Arkalarını herkes için ayrı ayrı dolduracağız.
Evet.
Ve bir saniye. Masada ne eksik karıcığım?
Ne? Elma şekerleri koş getir.
Ve son olarak kendi ellerimizle yaptığımız Instagram kanalında nasıl yaptığımızı görebileceğiniz
Allah'ım. Elma şekerlerimiz.
hepsi el yapımı. Kendimiz yaptık. Umarız severek yersiniz.
Koruyucu yoktur. <laughs>
<laughs> %100 doğal.
Gerçekten yok.
Şekeri pancardan.
Listemizi hazırladık. 30 kişilik bir arkadaş grubumuza hediyelerini yollamak için hazırlanıyoruz.
Öncelikle
Evet, ben buradan rastgele seçeceğim. Sen seç. Ceren ve Ecem kardeşler. Size şimdi hazırlıyoruz.
Ecem, bu mısır sana. Ceren, bu mısır sana. Mısır.
Çantamız hazır.
Ecem, bu çanta da senin için.
Paketler hazır.
Ve artık bu hafta bunları sahiplerine ulaştıracağız. Umuyoruz 2020'den <laughs> kurtulacağız bir an evvel.
Aynen.
Az kaldığını düşünüyoruz artık. Bir felaket daha getirmeden 2021'e bu güzel hediyelerin güzellikleriyle
Evet. Hepsi ayrı ayrı bir mesaj içeriyor. Zaten küçük not kağıtlarımıza da bunları yazdık. İyi seneler olsun.
umarım 2020'den daha güzel bir sene olur. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Sürçülisan ettiysek affola.